Tekrar hoş geldiniz. Yayını kurtardık. Çok rahatladım. bin sekiz yüz kişi girmiş.
Oh, güzel olmuş, güzel.
<laughs> Görüntülemiş.
Güzel. bin sekiz yüz kişi güzel bir sayı.
Evet, evet. Arkadaşlarım tekrar yazabilirsiniz sorularınızı. Ee, arkaya, arkada da yazabilirsiniz. Öne de şey yapabiliriz. Evet. Ee, tüpler kapalı diye soruyorlar.
Soruyu tam anlamadım Sibel Hanım. Sesiniz gitti.
Benim sesim mi gitti? Pardon. Ee, merhaba, ben e, bir tüp bebek denedim, tutmadı.
Evet.
Daha sonra adet oldum, e, bitti. Bir hafta sonra tekrar oldum. Bir hafta sonra tekrar oldum. Bu normal bir şey mi diye e, soruyor.
Değil. Normal değil.
E, tüp bebek sonrası bir değil, değil mi?
Normal değil. Hormonal Normal değil. Hormonal bir dengesizlik olmuş. Onu ilaç kullanarak atlatabilir.
Evet. E, hemen bunu alayım buradan. E, arkada sorulara geçeyim. Hocam iki kere aşılama, bir kere tüp bebek yaptık. Yurt dışından geliyoruz. on sekiz tane yumurta döllendi, olmadı.
Şimdi Sibel Hanım şunu çok gönül rahatlığıyla söylemek istiyorum.
Acaba,
Yurt dışındaki tüp bebek başarı oranları çok düşük.
evet.
Bunu mutlaka söylüyorum. Lütfen e, bunu mutlaka söylüyorum. Yani mutlaka Türkiye'de denen
Mustafa Bey dondunuz.
Be, e, siz dondun, bende de siz dondunuz, şimdi geldi. Heh.
<laughs> Ya bu internet mahvetti bizi gerçekten. Evet, size gelmeseler de olur diyorsunuz ama gelsinler tabii ki. Ee, gerçekten yurt dışındaki başarı oranlarının e, Türkiye'nin e, yanına yaklaşmadığını biliyorum.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Türkiye'deki en e, gerçekten e, basit bir tüp bebek merkezi bile onların çok çok kat kat üstünde.
Yani burada. Ee, bağırsakta derin endometriozis var. Adet günü, e, adetin üçüncü günü demir beş çıktı. Normal mi yoksa iç kanama mı var diye soruyor.
İç kanama değildir bu da. Hani bağırsakta belki e, o bölgede büyük abdestte kanama var mı? O önemli. Büyük abdestte kanama var mı?
Hmm.
Büyük, tenezm dediğimiz büyük abdest ağrılı mı? Bu önemli. Bu e, endometriozisin bağırsak tutulumu olduğunu gösteriyor. Gerekirse o bölgenin çıkartılması öneriliyor bu hastalarda.
Çok teşekkürler. Hemen. Ee, ha. Hocam ben üç düşük yaptım. Patoloji son-, sonucu X X Y kromozomu çıktı. Tüp bebek mi yapmalıyım diye soruyor.
Bence e, kendi kromozomuna ve eşinin kromozomuna baktırsın ilk önce. O önemli. Ebeveyn kromozomlarına. Üç defa düşük yaptığı için sadece bir defa bu düşüğün e, kromozomuna bakarak direkt tüp bebek şart diyemeyiz açık ve net. O yüzden e, ilk önce kendi kromozomlarına baktırmaları daha iyi.
Anladım. Teşekkürler. yirmi yaşındayım. üç kez gebe kaldım. iki düşük altı haftalıkken bir kimyasal gebelik, e, genetik temiz ne yapmalıyım diye sormuş. Dilara'cığım çok geçmiş olsun.
Şimdi, şimdi Sibel Hanım, ben size bir şey soracağım. Ee, şimdi bu soruyla da alakalı ne kadar çok fazla düşük sayıları arttı. Bu e, tüp bebek olsun veya olmasın ama düş
Ben, ben de, siz de dondunuz, ben de dondum şimdi. <laughs> Evet, e, bir şey soruyordunuz.
e, şimdi bu en son soruya istinaden bir şey soruyorum. Siz de ne kadar çok düşüğün arttığını fark edebiliyor musunuz? Düşüklerin çok arttığını fark edebiliyor musunuz?
Evet, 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 evet.
Bu tüp bebek olsa veya olmasa da fark etmez. Gerçekten düşük oranları da çok arttı. Düşük oranları da çok arttı.
Peki ne yapmalıyız bu durum? Bir alarm var o zaman.
Tabii bu şunu bu şundan kaynaklanıyor. Gerçekten beslendiğimiz gıdalardaki o e, ilaçlar, hani bu e, tarım ilaçları, bunlar e, artı bu ozon tabakasındaki atmosferin ısınması, bunların bizim üreme hücrelerimizi etki. Sesim geliyor mu?
Evet, şimdi geliyor Mustafa Bey. Evet.
Tamam.
Evet.
Donuyor, e, çok donmaya başladı ama niyeyse çok donmaya başladı.
Evet. Bir, bir beş dakika sonra e, tamamlayacağım. E, çünkü gerçekten şey yapmadı. E, çok fazlalaştı dediniz düşük.
Evet, düşük sayıları çok fazlalaştı, çok arttı.
Evet. Bu genetiğim, yani yediklerimizle alakalı diyorsunuz. Bizim embriyo kalitesini artırma programımız var biliyorsunuz. Ee, sizin yoğunluğunuz nedeniyle bir türlü...
Evet. Sesiniz gidiyor e, Sibel Hanımcığım. Sesiniz gitti.
Evet.
Çok donuyor. Hiç, hiç anlaşılmadı Sibel Hanım. Kusura bakmayın. Hiç anlaşılmadı, donuyor.
Evet, evet. Anladım. Ee, diyetisyen arkadaşlarımız embriyo kalitesiyle ilgili e, bize başvuran e, şeylere, e, arkadaşlara e, bir aylık bir program uyguluyorlar. E, sizi de aramızda görmek istiyoruz ama bir türlü fırsatımız olmadı konuşmak için.
Evet, evet, evet.
E, böyle bir programın içerisinde siz de bize mentörlük yaparsınız, danışmanlık, çok çok seviniriz. E, yani böyle bir şey olursa, imkan olursa.
İnşallah. İnşallah. Bu sıralar dediğim gibi kongreler çok fazlaydı. TÜBİT vardı. Hafta sonu Ü T D vardı.
Evet arkadaş,
Ses gidiyor. Herhalde bağlantı iyi değil herhalde Sibel Hanım.
evet. Ee, Mustafa Bey, bu son soruyu şey yapabilirsek e, ondan sonra kapatalım.
Evet, evet. Çünkü bağlantı çok yavaşladı muhtemelen.
Olmayacak çünkü. Evet, evet. Kestiler bence interneti gene.
Olabilir, olabilir.
yirmi yaşındayım, üç kez gebe kaldım.
Soruyu duyamadım.
yirmi yaşındayım, üç kez gebe kaldım. iki düşük, bir haftalıkken bir kimyasal gebelik, genetik temiz, ne yapmalıyım diye soruyor Dilara.
Pıhtılaş, pıhtılaşma bozukluğu olabilir. Rahimin içerisinde bir problem olabilir. Mutlaka bence rahim filmi ve histeroskopi yapılsın bu hastaya.
Hmm.
Ve e, pıhtılaşma bozuklukları araştırılsın.
Anladım.
Hemen e, tüp bebek yaptırmasın.
Anladım. yirmi yaşında, evet. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Yani biraz zor bir şey oldu gerçekten.
Rica ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Aramızda gördüğümüz için çok
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için çok mutlu oldum. Don.
hoşça kalın.
Evet.
Duydunuz mu bilmiyorum.
Görüşürüz.
Tekrar söylüyorum.
Şimdi
İyi akşamlar. Hoşça kalın.
iyi akşamlar. İyi akşamlar.